Günaydın. Yani en azından benim için. Şu an saat 9 ve ilk dersim bitti. <sighs> 8.30'da olan dersleri sevmiyorum ama bir nebze de seviyorum. Çünkü erkenden dersim bitiyor ama sen de erken uyanmak zorundasın. Neyse. Bugün bu videoyu çekiyorum ama bu video tamamen evde kalacağım ve evde geçireceğim bir gün olmadığından dolayı çekmeye karar verdim. Aslında bugün benim için unutmamam gereken bir dönüm noktası olabilecek, iyi ya da kötü bilmediğim bir gün olabilir. <laughs> Olacak. Şimdi şöyle ki ben sayısalım ve 11. sınıftayım, yani yeni geçtik. Ama sanırım sayısal olmamam lazım. Hani bu dersleri biraz yapamadığımdan, biraz sıkıldığımdan ya da sayısalda bir bölüm tercih etmeyeceğimden dolayı, yani kendimi burada görmediğimden dolayı diyelim. O yüzden şimdi bizim sınıfta zaten sözel yok ve direkt sözelde geçmezdim sanırım zaten. O yüzden ben TM'ye geçmeyi düşünüyorum. Bugün okula gideceğiz, konuşacağız. Arkadaşımın olduğu sınıf var mı? Eğer onun sınıfı olmazsa yine geçmeyi bir tık daha <laughs> az düşünebilirim sanırım, emin değilim. Ama eğer o sınıfa gidebiliyorsam o zaman oraya aldıracağız kaydımı ve daha sonra kırtasiyeye gideceğim. Coğrafya test kitabı falan alacağım. Edebiyat test kitabım da yok. Bilmiyorum, bayağı şey. Bugün son kez belki de sayısal sınıfımla olan derslerime giriyorum. Ve bilmiyorum. Yani biraz garip bir his. Bir arkadaşım da diğer, yani şu an sayısal olduğum sınıfta. Hem onu bırakmak istemiyorum hem burada olmak istemiyorum sayısalda. Ama en azından diğer yerde de arkadaşım var. Şimdi en azından iki kişi olsaydık orada arkadaşım olmayacaktı, değil mi? Neyse, o yüzden böyle bir vlog çekmek istedim. Umarım güzel olur vlog benim için. Çünkü hani önemli bir karar veriyorum bence. Çünkü buradan sonra ne seçeceğime bağlı olarak seçebileceğim alanlar değişecek. Ama dediğim gibi umarım güzel bir gün olur ve bu vlog da sizin için eğlenceli olur inşallah diye düşünüyorum. Ve benim dersim başlayacak, o yüzden ben derse gidiyorum. Görüşürüz.
Ve şu an ben 2 dersimi bitirdim. Şimdi 2 dersim daha var ve sonra aram var bir saat. Daha sonrasında 2 dersim daha var ama onlar kimya sanırım. Kimya dersine girmeyeceğim. Bir daha girmeyebilirim çünkü. <laughs> Evet, sabah müzik dersimiz vardı ve görüntümüzü açıyoruz. O yüzden hiçbir şekilde bir şey yapamıyorum. Çayımı önceden hazırladım ama içemedim mesela. Sonra tekrardan yaptım. Yani bilmiyorum. Şu anda da matematik dersimiz var ve ders başladı <laughs> ama hoca şu an insanların gelmesini bekliyor dersi. Ondan dolayı sıkıntı yok. Bir 5 dakika falan böyle insanların gelmesini bekliyoruz. Daha sonra derse başlıyoruz. Neredeyse tüm hocalarım değişecek. Buna hazır mıyım bilmiyorum ama artık <laughs> göreceğiz ilerleyen zamanlarda diye düşünüyorum. Umarım bugün güzel bir gün olur. Evet, şu an saat 11:28 oldu ve benim derslerim bitti. Yani en azından 2 saatlik aram var, sonra kimya var. Ama ona girer miyim bilemiyorum. Dediğim gibi bölüm değiştireceğim bugün. İnşallah olursa. Kafamda bayağı aydınlanma oldu diyebilirim sizlere. O yüzden artık neredeyse eminim bölüm değiştirmem gerektiğine. Şimdi işte bir şeyler yiyeceğim. İnşallah güzel bir gün olur. Ben biraz video falan izlerim şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi saat 1 oldu. Hatta 1'e 10 falan geçiyor ve biz artık okula gidiyoruz. Okulu bu arada bir haftadır arıyoruz ve hiçbir şekilde açmıyorlar. Umarım gittiğimizde birilerini buluruz ve bölüm değiştirebilirim istediğim sınıf olacak şekilde. Ha, çok heyecanlıyım ve sanırım bölümde karar verdim. Bunu da videonun sonuna doğru konuşuruz. Şimdi biz gidiyoruz. Sabah evden çıkarken benim aklımda mesleğim tamamdı. Yapmak istediğim şey tamamdı. Bulduğum şey tamamdı. Sadece bölüm değiştirecektim. Çok çalışacaktım ve yapacaktım hani. Sadece önümdeki engel bölümümdü. Daha sonrasında ne oldu bilin bakalım. Ben söylemiş miydim bilmiyorum ama iki gündür hatta 3 gündür aralıksız okulu arıyoruz ve okul hiçbir şekilde açmıyor. Ben karar vermeden önce hani bölüm değiştirip alan değiştirip değiştiremeyeceğime emin olmak istiyordum. Bu yüzden sürekli okulu aradım ama okul hiçbir şekilde açmadı telefonları. Daha sonra bugün gittim çünkü olabileceğini sanıyordum. 2 hafta önce başkası değiştirmişti bizim okuldan. Ve daha sonra YouTube'da birinin de bu hafta içinde okul değiştirme kararı aldım ve alan değiştirme kararı. Yani okul değil bu arada, hani hep alan diyemiyorum, unutuyorum. Değiştirme kararı alıp ve bu hafta içinde değiştirdiğini söyledi. Ve bu hafta değiştirdiyse ben de değiştirebilmeliydim. Hani o da özele gitmiyor, devlete gidiyor.
Ama <laughs> değiştiremiyorum. Okuldan geldik şu an ve gerçekten değiştiremiyorum. Moralim o kadar bozuk ki anlatamam. Dün kararsızdım, hala daha kararsızdım ama sabah tamamdı. Yani <laughs> bilmiyorum, belki anlamıyorsunuz ama gerçekten ben tamamım dedim ya, buldum dedim ben sabah. O kadar mutlu anlatıyordum ki. Ama şimdi olmuyor. 12'ye kadar da bölüm, yani alan değiştiremiyorum. Ve sayısalla yapamadığımdan değil ama hem orada bir gayem yok, hem şu an yapmak çok saçma benim sayısal derslerim çünkü gerek yok, ben sınavda ona girmeyeceğim. Boşu boşuna şu an sadece kendimi heba edeceğim, haralayacağım. Buna çok üzülüyorum. Yani bilmiyorum. Buraya gelip hani sadece seçtiğim bölümü anlatmayı düşünüyordum. Mutlu mutlu gelip test kitabı falan alıp. Ama tabii ki onu da yapamadık çünkü yok. <laughs> Değiştiremiyorum. Belki bu videoyu koymam bile yani. Belki çok saçma geliyor size. Gerçekten çok saçma geliyor. Hani neden ağlıyor? Hani sonu değil hayatı falan ama çok kısa zaman da olsa ben bunun planını yaptım ve tamamdı benim için. Bir de hiç düşünmediğim kadar güzeldi yani. Her şey çok güzeldi sabah. İşte bir anda böyle olması üzdü. Ve ben bir yıl boyunca hani <sighs> sayısal ders almak istemiyorum. Bugün o kadar emindim ki kimya dersine bile girmedim. Çünkü değiştirecektim. <sighs> İşte hayat her zaman istediğimiz şeyler olmuyor. Bunu yapmıyor. Bir kez daha zor yoldan öğrendik. Evet. İnşallah sizin böyle istemediğiniz şeyler olmuyordur. Hayatta sizi üzecek. Tabii ki daha kötü şeyler de var ama ben şu an sabahkinden sonra bu yıkıklık gerçekten çok fazla oldu. Belki bu kadar olmazdı. Hani sabah bulmamış olsaydım bu kadar üzülmezdim. Neyse, umarım yani atlatırım, geçer az sonra da.
Selam. En son videoyu ağlayarak bitirmek istemedim ve bir durum güncellemesi yapayım dedim videoyu koymadan önce. Sadece bir gün <laughs> bir gün geçmedi aslında. Bunu haberi öğrendik. Bu da ertesi sabahtan. Ve karma yüzüme gülmüyor ki ilk dersimiz kimya. Ben dün kimya dersine girmedim. Çünkü o kadar emindim ki bölüm değiştirebileceğime. Maalesef ki değiştiremedim. Zaten bunu <laughs> bir önceki videoda anlamış olmanız lazım. 12'ye kadar da değiştiremeyeceğim ve sayısal okumak zorundayım ve elimden çok kullandım. Elimden gelen her yeri aradım gerçekten. Bayağı uğraştım ama hiçbir şekilde olmuyor. Yani hala sayısaldayım.
Neyse artık tatilde falan yapmaya çalışacağım. Yazdığım notlar boşa gitmedi. O kadar <laughs> not yazmıştım. Onlar defter doldurmalarım boşa gitmedi. Hala arkadaşımla aynı sınıftayım en azından. Ama tabii ki de yapmak istediğin şeyi bulduktan sonra o hedef doğrultusunda bir yerde olamamak insanın canı ne kadar sıksa da alışmam gerektiğini fark ettim ve bu arada o videoyu çektikten sonra ben tüm gün akşama kadar ağladım. Ama daha sonra iyiyim. Şu an gerçekten de alışmış durumdayım. Ne kadar mutsuz olsam da bunun düzelemeyeceğini biliyorum. O yüzden artık iyiyim. Merak ediyorsanız <laughs> iyiyim. Ama dediğim gibi sadece bölüm değiştiremedim ve 12'ye kadar da değiştiremeyeceğim maalesef ki. Umarım sınavlarda iyi bir şeyler yapabilecek kadar anlıyorumdur. Yani çalışabilirim, güzel şeyler alabilirim ki notlarım düşmesin. Onun dışında mutluyum. Ve bu arada gerçekten <laughs> gerçekten mutluyum yani, bunu sadece video çekmek için çekmiyorum. Çok saçma bir şekilde sanırım inkardan kaynaklanan bir mutluluk var. Hala olacağına inanıyormuşum gibi. Evet ve böyle artık videoyu bitiriyorum. Çünkü dersim başlayacak. Kimya. Evet, kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Aşağı yorumlara da siz yakın zamanda değiştiren var mı bu arada bölümünü? Varsa lütfen yorumlara yazsın çünkü aşırı merak ediyorum. Hiçbir şekilde anlamıyorum. Değiştirebildim diyen var, değiştiremedim diyen var. O yüzden lütfen bununla ilgili düşünceleriniz ya da varsa bir bilginiz bunu aşağıya yazın. Onun dışında görüşürüz. Diğer videolarım için takipte kalın.